Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Süleymancıların e, pek çok ilde e, faaliyet yürüten, pek çok şubesi olan bir derneği var. Tahsil Çağındaki Talebelere Yardım Derneği. E, biz biliyoruz Süleymancılar Cemaati e, bu dernekler üzerinden kendi yurtlarını e, açıyorlar ve bu dernekler üzerinden resmi faaliyetler yürütüyorlar. Gerekli e, kurumlardan izinlerini, e, faaliyet yürütebilmek için gerekli bütün yetkileri bu resmi e, dernekler üzerinden yapıyorlar. Şimdi bir şey ortaya çıktı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. E, hem Lefkoşa'da, hem Girne'de, hem Lefke'de, hem e, Gazi Magusa'da e, faaliyet yürüten bu Tahsil Çağındaki Talebelere Yardım Derneği'nin aslında e, yasa dışı şekilde faaliyet yürüttüğü ortaya çıktı. Bunu orada e, çocuk hakları konusunda faaliyet yürüten bir dernek ortaya çıkardı. Nasıl ortaya çıkardı? Birincisi, bir bu yıl içerisinde bir suç duyurusunda bulunuyorlar. Savcılığa gidiyorlar, gerekli evrakları tes- teslim ediyorlar ve diyorlar ki bu dernek yasa dışı şekilde faaliyet yürütüyor. Şöyle yasa dışı şekilde
Ne kadar zamandır faaliyet gösteriyormuş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde?
bunlar bunlar en az yirmi beş yıldır burada varlar.
Öyle mi?
Yani iki binlerin başından beri varlar. E, fakat bu izinlerdeki sorun çok yakın zamanda. Yani birkaç, son birkaç senede iki bin yirmiden sonra e, ve bu yasa dışı izin yenileniyor. Şimdi olayın hikayesini şöyle anlatayım size.
Lütfen.
E, şimdi mesela bir tane ben attığım, e, size de gönderdiğim bazı belgeler var. O belgelerden bazılarını arkadaşlarımız yansıtabilirlerse oradan anlatabilirim.
Evet, şu anda İskele Belediyesi, İskele bölgesinde.
İşte bu mesela. Evet, İskele e, Belediyesi'nin vermiş olduğu ruhsat. Süleymancıların resmi derneğine, tahsil çağındaki talebelere yardım derneğine verdiği ruhsat. Bu ruhsat ne ruhsatı? Apartman konutu ruhsatı. Apartman konutu inşa edebilirsiniz diye bir arsaya, onu da söyleyelim, Lefke'de iki buçuk dönüm araziye dört milyon lira değerinde bir arazi bu. Apartman tipi konut inşa edilebilir diye bir arsa veriliyor. E, tarih ne zaman? E, iki bin yirmi iki orada yazıyor. iki bin yirmi iki yani iki sene önce.
Hmm.
Fakat üzerine ne yapıyorlar? Yurt. Yani aldıkları ruhsatın e, aslında istismar edildiğini görüyoruz biz. Yani farklı bir şekilde değerlendiriyorlar. Kaçak olarak bir yurt inşa ediyorlar. Biz e, yıllar önce yaşanan, Türkiye'de yaşanan iki olay var. E, bu, benz, bu meselenin benzerini Türkiye'de görmüştük ve e, Süleymancılarla AK Parti arasındaki kavganın aslında e, en, nasıl diyelim, can alıcı noktalarından birisiydi. Neydi onlar? Birincisi, iki bin beş iki bin altı yıllarında Kağıthane, pardon Kasımpaşa, Piyalepaşa'daki Süleymancıların yurdunun yıkılması.
Ya.
İkincisi de iki bin on dokuzda e, Kağıthane Sadabat yurtlarının yıkılması.
Evet.
İkisi de kaçak olduğu için yıkılmıştı. Fakat e, o dönem işte mesela iki bin on dokuzda Alihan Kuriş, cemaatin mevcut lideri, şöyle bir propaganda yaptı ve cemaatin yurtlarında e, öyle bir e, yalanlar estirdi ki işte AK Parti din düşmanı, hükümet din düşmanı, Kağıthane Belediyesi din düşmanı, bizim dini faaliyet yürütmemizi engelliyorlar, Kur'an kursu okutmamızı engelliyorlar, çocukların e, dini, dindar yetiştirmesini engelliyorlar, bizim kursumuzu yıkıyorlar. Halbuki mesele o değil. Mesele yurdun kaçak olmasıydı. Bakın bizim burada elimizde bir belge var şu anda.
Örnek.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Aynısı. Yani cemaatin kurucusu Süleyman Hilmi Tunahan'ın torunu Fatih Süleyman Denizolgun da bunu söylüyor. Diyor ki oralar e, kaçaktı. E, o cemaatin lideri Alihan Kuriş cemaate yalan söyledi. Cemaatle hükümetin arasını açmak için, devlete düşman olması için koz olarak kullandı. Zaten Alihan, biz biliyoruz, defalarca kez burada da anlattık. Yani şu an mevcut e, Türkiye'nin milli e, bütün çizgisine, e, fikirlerine, vatanseverliğe karşıt faaliyet yürütüyor. E, FETÖ ile birlikte hareket ediyor. Bunu da defalarca kez anlatmıştık. Bu kaçak olma olayını biz burada da görüyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve en son bu bir dava olarak e, yargıya taşınıyor. İki gün önce dört Kasım'da ilk duruşma görüldü.
Hı.
Ee, tabii yurdun kapatılması ve derneğin kapatılması talebi var davada. Yani somut olarak kapatılması ki e, bu derneğin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her yerinde şubesi var. Sadece e, bir şubesinin yıllık geliri iki milyon liranın üzerinde. Kıbrıs için söylüyoruz bunu. Yani Türkiye şartları değil.
Sadece bir şubesi.
Bir şehir şubesinin, yani orada ilçe deniyor da il diyebiliriz. İl şubesinin bir yıllık geliri iki milyon liradan fazla ve e, orada işte milletvekilleri e, Cumhuriyet Meclisi'ne bu konuyu taşıyor. Diyor ki bu cemaat bu kadar e, para topluyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, bu paralar nereye gidiyor? Bu dernekler denetleniyor mu?
Hı.
E, davada e, konu oldu ki biz o şekilde öğreniyoruz. Bu e, dernek denetlenmiyor çünkü derneğin önünün önünü açan kişi zaten bizzat kaymakamın kendisi, Lefkoşa kaymakamı, dönemin Lefkoşa kaymakamı. Ee, daha yakın zamanda geçen sene iki bin yirmi üçte bu derneğin faaliyetlerinin iznini yenilemiş. İznini yenilemiş. Yani bir denetimden geçiyor güya. Yani o de, mesela o denetimi de biz aslında şu an sorguluyoruz. Ne kadar sağlıklı bir denetim yapıldı, belgeler ne kadar tamdı. Ee, aslında kaçak olan bütün faaliyetlerini onaylamış ve iznini yenilemiş. İşte belli bir süre daha faaliyet yürütebilir diye.
Yürütebilir diye.
E, şimdi bu tabii dava devam ediyor. on altı Aralık'a ertelendi. E, savcılık e, bir mütalaa hazırlayacak ve orada suç e, suçlama net bir şekilde e, mütalaa ile birlikte açıklanacak. Tabii davanın seyrini biz takip ediyoruz.
Hı hı.
E, orada kendisini de tebrik edelim. E, Bugün Kıbrıs Gazetesi'nin yayın koordinatörü Sayın Emine Yüksel.
Emine Yüksel. Emine Yüksel hanımefendiye de selamlarımızı iletelim.
Buradan selamlarımızı iletiyoruz. Kendisini de tebrik ediyoruz. Bu işin yıllardır peşinde. Mesela bakın bunları hep Emine Hanım ortaya çıkarmış. Lefkoşa'daki Süleymancılar Yurdu, Mağusa'daki Süleymancılar, Alsancak'taki, Girne'deki.
Mağusa, Girne, Alsancak. Lefkoşa,
Bunların hepsi Süleymancıların yurtları. Bu derneğe bağlı kurulmuş bu yurtlar. Ve şimdi bunların biz kaçak olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde İskele, Lefke, erkek öğrenci yurdu, kız öğrenci yurdu her yere açılıyor. Ve bunların her biri milyonluk bağışlar topluyor. Ee, biz görüyoruz ki buralarda kaçak, yani dev, orada devletin içerisinde bir takım yetkililer tarafından istismar edilmiş süreç. Ve ortaya şöyle bir şey çıkmış. Yani Süleymancılar burada kaçak faaliyet yürütüyor. Ve halk buna tepkili. Biz biraz oradaki kamuoyunu yokladık.
Kıbrıs halkı.
Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkını, yani Türk, oradaki Türklerin tepkisi nasıl acaba diye çok tepkililer. Yani diyorlar ki burada e, kaçak faaliyet yürütülmesini biz e, istemiyoruz, rahatsızız. E, bu şekilde olmaz. E, yani çok da para topluyorlar. E, ve biz bunun kapatılmasını istiyoruz. Bu davanın biz hani burada sesi olmak istiyoruz, takip de ediyoruz. Emine Hanım'ı da bir kez daha tebrik edelim. Yani biz şunu görüyoruz. E, hep anlatıyoruz burada. Yani Alihan Kuriç döneminde e, Süleymancılar Cemaati'nin artık bir e, dini e, faaliyetle, ibadetle hiçbir alakası kalmamış durumda. Cemaatin kendi içerisindeki isimler bunu söylüyor. Bir suç ve terör çetesine dönüştü diyor.
Tabii.
E, bu önemli. Şimdi biz daha önce anlatmıştık burada da. Rusya'da da bir dava var. Rusya'daki davada mesela cemaatin hocalarına e, yedi yıla kadar hapis cezası isteniyor.
Kaç dava var şu anda bilinen?
Bizim Rusya'da bildiğimiz iki dava var.
Hı hı.
E, bir e, Rostov'da, bir e, Sankt Petersburg'da davalar var ve cemaatin hocalarına işkenceden, çocuklara işkenceden e, yedi yıla kadar hapis cezası isteniyor.
Ya biraz da şunu söyleyelim, hani bilmeyenler için bu e, Süleymancı nasıl bir faaliyet yürütüyor? Yani öğrenci yurdu adı altında. Bilmeyenler, izleyenler varsa, özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bizi izleyenler varsa da bilmeleri açısından yine bir hayli önemli olduğunu düşünüyorum.
E, Türkiye'deki için şunu söyleyebiliriz. Muhtemelen Kuzey Kıbrıs'taki de aynı. Şimdi bunlar e, Devletin bizzat kendi raporlarında yeni FETÖ olarak adlandırılıyor Süleymancılar. Yeni FETÖ. Bakın daha çok yakın bir zamanda FETÖ elebaşı Fethullah Gülen hayatını kaybetti. Biz orada en önde, cenazede en ön safta Süleymancıları gördük. Alman devleti desteğiyle FETÖ projesini birlikte yürütüyorlar. Alman devletinin desteğiyle. Ne o? Dinler arası diyalog. Türkiye'de Alihan Kuriş'in biz defalarca kez ortaya çıkardık. FETÖ ile ilişkileri, kripto FETÖ'cülerle, mahrem FETÖ'cülerle ilişkisini ortaya çıkardık. Cemaatin Ümraniye'deki merkez yurdu. Ümraniye'ye gittiğinde bütün herkes görebilir. Kocaman işte onların Hisar Hastanesi var.
Hisar Hastanesi hemen arkası.
Hisar Hastanesi'nin hemen arkasında merkez yurtları var. Cemaati yönettikleri karargah orası. Oraya defalarca kez emniyetten ihraç edilen e, e, eski emniyetçiler, FETÖ'cülerin oraya gittiğini haber yaptık. Alihan Kuriş'in gizli toplantılar yaptığını açıkladık. Cemaatin üst düzey hocalarının e, şu an hapislerde olan ve firar etmiş olan FETÖ'cülerle irtibatta olduğunu açıkladık. Hidayet Karaca, Samanyolu'nun başındaydı. FETÖ'nün e, Samanyolu T V'sinin başındaydı. E, onunla doğrudan irtibatta olan cemaatin şu anki Ümraniye'deki baş hocalarından birinin irtibatta olduğunu açıkladık. Yani bu aslında o yurtlarda e, Türk devletine, Türk milletine düşman bir şey yetiştirmeye çalışılıyor. Kitle yetiştirmeye çalışılıyor. Aslında bunun e, cemaat içerisinde de istenmediğini biliyoruz. Cemaat içinde bunun e, kabul görmediğini biliyoruz ama zorlanıyor. Çocuklar zorlanıyor. Oradaki yurda giden çocuklar zorla devlet düşmanı, millet düşmanı, vatan düşmanı haline getirmeye çalışılıyor. Nereden biliyoruz bunu? Mesela seçimlerde. Geçen seneki seçimlerde, bu seneki seçimlerde, yani genel seçimler ve yerel seçimlerde zorla ikna odaları kurarak çocuklara C H P'ye ve Kemal Kılıçdaroğlu'na, işte Ekrem İmamoğlu'na oy vereceksiniz diye baskı yapıyorlar. Bu davaya taşındığı için biliyoruz. Dava konusu oldu bu.
Beykoz'da da görmüştük zaten seçim sürecinde.
Evet, yani pek çok yerde oldu.
Aklıma gelen ilk örnek.
Tabii tabii tabii. En çarpıcı örneklerden birisi.
İ B B'ye verilen destek, Süleymancılardan gelen desteği çok konuşmuştuk.
E, aynen öyle. Yani kendileri söylüyorlar. Hüngür hüngür ağlayarak oy verdik diyorlar. Bize baskı yaptılar C H P'ye oy vereceksiniz diye. Mesela bu da e, hani bize tepki gösteriyor e, bazı vatandaşlar. O tepkiler de hani gerçek mi yoksa sosyal medyadaki e, provokatörler mi onu da tam hani pe- bilemiyoruz ama mesela diyorlar ki ya AK Parti'ye oy vermiyorlar diye niye siz hedef alıyorsunuz Süleymancıları?
Olabilir tabii. Tepki de gösterebilirler.
Ya mesela AK Parti'yi hedef almak değil ki, FETÖ cenazesinde en ön safta yer alıyorlar.
Tabii. Şimdi onu söyleyecektim. Cenaze çok yakın zamanda terörist başının cenazesindelerdi.
Ya aynen öyle. Bize doğrudan cemaat içerisinden iki farklı kaynaktan gelen bilgi şuydu. Alihan Kuriş Amerika'ya gidemediği için orada cemaatin hocaları New York, New York'ta cemaatin yönettiği Fatih Camii diye bir cami var. Onun da fotoğraflarını yayınladık. Fatih Camisi'ni yöneten hocalar bir heyet halinde cenazeye katılıyorlar.
Poz veriyorlar. Cemaatte şeyde, e, cenazede en ön saftalar. Alihan Kuriş de Fethullah Gülen'in ölümün ardından bütün cemaatin dünyanın her yerindeki yurtlarında hatim okutturuyor. İsmini açıklamıyor. Yani bu hatim, e, Kur'an-ı Kerim e, işte Fethullah Gülen'in ruhuna gidiyor dememek için
Ne diyorlar?
e, sahibinin niyetine.
Sahibinin.
Evet.
Başka görseller var mı bu arada?
Tabii e, evet.
Ee, birkaç tane daha görselimiz. Evet.
Bu e, dün işte bugün Kıbrıs Gazetesi'nin manşetiydi. Başka manşetler de atmıştım. Onları da yansıtabiliriz.
Tamam.
Bu meselenin yıllardır takipçisi bugün Kıbrıs Gazetesi. E, biz evet seslerini yükseltmek istiyoruz.
Emine Yüksel hanımefendinin haberi. Bunu da belirtelim.
Çünkü şunu anladık biz. Kıbrıs'ta bu iş bu kadar rahatsızlık yarattıysa demek ki e, orada basit bir şey faaliyeti yok. Yani Kur'an eğitimi, Kur'an-ı Kerim eğitimi yok demek ki.
Kaç yıldır ve ne kadar çok şube var.
Evet, her yerde şube var. Ee, yani insanların bu kadar çok tepki göstermesinin e, bir kere arka planına bakmak lazım. Türkiye'de bunu görüyoruz işte. Yani devlete, millete, vatana düşman bir şey yetiştirilmeye çalışılıyor. Bir de çok fazla şaibeli durum var. Mesela onlar da dava konusu oldu Türkiye'de. Yani Süleymancılara mesela e, bir insan bulaştığı zaman tehditler görmeye başlıyor. Süleymancıların e, cemaatlerine, yurtlarına gitmeye başladığı zaman e, ya onların dediğini yapacaksınız ya da e, dışlanacaksınız, tecrit edileceksiniz, e, ötekileştirileceksiniz. Mesela bununla ilgili bir yine dava konusunu biz haber yapmıştık. Zeytinburnu'nda Avrupa yakasında, İstanbul'un Avrupa yakasındaki en büyük Süleymancı yurtlarından birisi. Ö- Ömer Avniyel Zeytinburnu'nda. O yurdun baş hocası, aynı zamanda yurdun dernek başkanı olan isim yine cemaatin bir üyesi olan iş adamını dolandırıyor. Bunun hepsini e, şeylerin belgelerini yayınladık gazetede. Dava konusu, davada devam ediyor. Dava sürecinde mağdur iş insanı diyor ki ben dolandırıldım diyor. Cemaatin hocası tarafından dolandırıldım. Benim hesaplarımdan iznim dışında param çıkarıldı. Dekontları yayınlıyorum, e, belgeleri yayınlıyorum. E, mahkeme benim aleyhimde karar veriyor diyor. Mahkeme sürecinde yaşadıklarını CİMER'e şikayet ediyor. Yani hakim bir dolandırıcılık vakasında mağdur aleyhine karar veriyor. Bilirkişiler mağdur aleyhinde rapor hazırlıyor. Sayıştay heyetleri, H S K memurları bu adamın aleyhinde e, raporlar hazırlıyor. Ve bu şikayet CİMER'e gittiğinde Adalet Bakanlığı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı terör savcısını görevlendiriyor. Bu konuyu araştır diye. Yani bir mali suçu araştırması için İstanbul Terör Savcılığı görevlendiriliyor. Başka bir mesele, e, cemaatin eski lideri Ahmet Arif Denizolgun iki bin on altıda şüpheli şekilde e, hayatını kaybediyor. Onunla ilgili araştırılması için suç duyurusunda bulunuluyor. Bu konuda mesela terör savcısına gidiyor. Yani bir cinayet davası terör savcısına gidiyor.
Mesela bu e, davanın, yani bu konunun araştırılması için e, az önce bahsettiğimiz eski AK Parti Milletvekili Sayın Fatih Süleyman Denizolgun da bir suç duyurusunda bulunmuştu. Ya bu mesele araştırılsın. Alihan Kuriş e, temiz birisi değil, karanlık birisi. E, kendisi bir suç örgütü kurdu, terör örgütü kurdu. E, tam da onun gelişi döneminde amcam e, şüpheli bir şekilde öldü. Bu ölüm araştırılsın diye kendisi suç duyurusunda bulundu. Yani Süleymancıların aslında son on yılda nasıl faaliyet yürüttüğü ortada. Halkın Kıbrıs'ta da, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de rahatsız olmasını e, önemsiyoruz. O sesin büyütülmesini istiyoruz. E, bu K K T C'deki e, kapatma davası aslında bir şeyin e, ateşini yakabilir. Az önce söyledik, Kazakistan'da bir dava var.
Evet.
Rusya'da bir dava var. Kazı, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir dava var.
Peki.
Türkiye, Türkiye'de de soruşturma aşamasında davalar var. Yani daha dava haline gelmemiş ama soruşturma aşamasında bizim savcılarımıza, hakimlerimize, yargı mensuplarımıza, emniyet mensuplarımıza cesaret vermesi açısından bu davaların hepsi emsal teşkil ediyor. Ee, Türkiye'de de bir hazırlığın olduğunu biliyoruz. O hazırlık sürecinin e, hızlanması için ve e, cemaatin başındaki bu e, FETÖ irtibatlı, iltisaklı, e, Türkiye'de bir terör çetesi, e, suç çetesi kurmuş bu yapının e, faaliyetlerinin engellenmesi ve bitirilmesi için biz de elimizden geleni bu güçle, yani medya gücüyle yapmak istiyoruz.
Peki. Tabii. E, tüm sıcak gelişmeleri almış olduk ama eklemek istediğim bir cümle varsa süremizin sonuna geldik çünkü.
Ee, sadece K K T C'de değil, Türkiye'de de biz çağrımızı yineleyelim sizin aracılığınızla.
Bir cümle alalım.
E, bu yapı ve Türkiye'ye karşı faaliyet yürüten bu gibi FETÖ'vari yapılara karşı biz mücadelemizi devam ettireceğiz. İnsanlara, vatandaşlarımıza, halkımıza çağrımız gördükleri e, bu olaylara karşı susmasınlar. Biz onların sesi olacağız. Bize gelip e, anlatmaya devam etsinler.
Çok kısaca gazetelerden de bahsedebiliriz.
Tabii işte yıllardır az önce söylediğim gibi e, bugün Kıbrıs Gazetesi ve Emine Hanım, Emine Yüksel bu işin yıllardır takipçisi. E, yasa dışı faaliyet yürüttüğünü yıllardır anlatıyor. En sonunda bir başarıya ulaşmışlar. Bir kazanım, dava başlamış. İnşallah davada e, hayırlı sonuçlarla e, sonuçlanacaktır.
Peki.